Abi selamünaleyküm ya. Karşıyaka Meydanı nasıl gidebilirim?
Nereye abi?
Karşıyaka Meydan.
Buradan direkt devam et abi hemen.
Burası mı Karşıyaka Meydan?
Hemen şuraya ilerisi çarşı zaten. İleride karşıya geçiş var.
Ha?
Oradan direkt çarşı meydana gidersin abi.
Vallahi ben de bilmiyorum da yabancıyım abi ya. Bu taraftan değil mi?
He, direkt devam ediyorsun abi.
Tamam abi. Ha, Ha, anladım abi.
Ben de yabancıyım, ben de daha yeni o taraftan geldim.
Bu tarafta Karşıyaka Meydan. Tamam abi. Abi bu değil mi ya Karşıyaka Meydan?
Abi benim bildiğim meydan burası. Başka da ben bilmiyorum.
Abi, abi Karşıyaka Meydan burası mı?
Siz nereye ararsınız?
Karşıyaka Meydan arıyorum.
Şimdi burası e, anıt, anıt.
Sahil meydan.
Ha.
Orası iskele, orası Karşıyaka, oradan yukarı çarşı işte.
Çarşı meydan.
Ya Karşıyaka Meydan'a gel dediler de bana. Bu taraf mı meydan, bu taraf mı meydan? Şimdi ben de tabii Karşıyaka değil ama.
Şimdi bir Karşıyaka meydan değil, burası şey anıt yani.
Anıt.
He.
Meydan değil buraya.
Bura meydan değil, Karşıyaka anıtı burası. Ama siz bir de anıtta mı, nerede olacaksınız söyleyin yani.
Ha, anladım. Anladım. Ben bir sorayım abi. Sağ olun.
Sor, meydan, meydan duymadım yani.
Burası mı?
Çarşı orada, iskele en, en yakın.
Anladım. Ben Göztepe'liyim de abi ondan ya, bilmiyorum yani.
He.
Sağ ol abi. Çok kıllattım, delirecektim. Çok kıllattım, delirecek. Ne yapacağım? Çok belli etme ya. Merhaba abi ya, nasılsın, iyi misin? Nasıl gidiyor abi? Her şey yolunda mı? Vallahi benim de canım sıkıldı, geldim böyle abi oturuyorum. Ne yapacağız abi bu ekonomiyi ya? Yandık vallahi ya. Sen nasıl gidiyor abi, her şey yolunda? Keyifler yerinde. Bugün biraz hava kötü. Böyle esmeceli falan. Abim. Teşekkür ederim. Sağ ol. İstiklal Caddesi'ne ben nasıl gidebilirim? Nasıl ya? Merhabalar abi ya. İstiklal Caddesi'ne nasıl gidebilirim? Türkçe bilmiyor herhalde. Abi ya bir şey soracağım. İstiklal Caddesi'ne nasıl gidebilirim? Vallahi ya. Ben de kayboldum abi ya.
Biraderim ya bir şey soracağım. İstiklal Caddesine nasıl gidebilirim ya? Vallahi ben de yabancıyım ya. Göztepe'den geldim. İstiklal Caddesine nasıl gidebilirim ya?
İstanbul'da mı da?
Nerede ki?
Bilmiyorum ki.
Benim bildiğim buraya getirdi İstiklal Caddesi diye. Vallahi ben de yabancı olduğum için bir sorayım dedim. Siz buralısınız.
Konuma bakalım abi istersen.
Ha bir yardımcı olsana bana ya. İstiklal Caddesi bulamadım bir türlü. Vallahi. Nerede bu İstiklal Caddesi?
Aa, bilmiyorum ki abi.
Burada. Bak bakayım İstiklal Caddesi Caddesi yazıyor mu yazıyorum çıkmıyor.
Ve İstanbul'da çıkıyor.
İstanbul mu?
<laughs>
Şaka yapıyorsun ya.
Yanlış şehre geldin.
Yok artık ya birader, harbi mi?
Evet, İstiklal Caddesi İstanbul'da çıkıyor.
Bak be, ben o İstanbul'a gideyim. Gel gel bak kamera şakası, salla elini. Eyvallah. Aydemir. Ya ben İstiklal Caddesi'ne nasıl gidebilirim biliyor musun?
Caddesi mi?
Vallahi.
İstiklal Caddesi yok burada. Nasıl?
Burada yok mu abi?
İstiklal Caddesi yok.
Vallahi de.
Tamam.
Beni buraya yolladılar abi.
Nereye gitmek istiyorsun?
İst
Evet, burada ne arasın İstiklal Caddesi ya?
Vallahi de abi.
Yanlışlık var senin ya.
Vallahi. Kusura bakma abi o zaman bir yanlışlık varsa ya. Ne? Hayır, son dediniz artık yeter. Hayır hayır tamam Murat abi değil mi? Son dedi.